Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Akıllı Çay Bardağı oyununu oynayacağız. Oyunu zaten kendisi tanıtıyor. Benim bir şey yapmama gerek yok. Hadi başlayalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Aklımızdan bir şey tutalım arkadaşlar. Ee, ne olsun? Kalem tutalım. Kolay bir şeyden başlayalım. Bu şey yiyip içilebilen bir şey mi diyor. Hayır, kalem yiyilip içilmez.
Ya sen bana bir yer...
Bu insanın kolayca havaya kaldırabileceği mi bir şey diyor. Evet, kolayca kaldırıp yazı yazarsın. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Evet. Kolayca taşıyabilirsin cebinde. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey diyor.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Kırılır öyle. Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır.
Vallahi senin kafada bir enteresan...
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır.
Ya sen hala benim aklındaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Sonda göreceğiz.
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Hayır diyoruz. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Hayır, yok.
Bak.
Genellikle beyaz renk, genellikle beyaz renkli midir bu şey diye soruyor. Hayır. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Hayır değil, yumurtadan daha büyük. Genellikle dört köşesi var mı bu şeyin diyor. Hayır, yok.
Bildim.
Kalemin dört köşe olmaz ki. Bu şey içinde bir şey konulur mu?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Mürekkep falan koyuluyor da onu sayılıyor mu acaba? Emin değilim yapıyorum. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Evet, kalemin kapağı var. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Emin değilim. Mutfakta da arada bir olur ki. Camda, camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Hayır.
Dur bakayım.
Su ile yıkanır mı diye soruyor. Mürekkebe gider öyle. Hayır olmaz.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Öyledir.
Bilemedim gitti.
Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Evet. Yazı yazarken kullanırsın. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkı, sıkılınca kırılacak bir şey mi diye.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastın mı? Ha basmadın mı?
Hayır, değil. Sivri ucu var mı bu şeyin? Evet, kalemi var. Uzun ve ince bir şey mi diye soruyor. Evet arkadaşlar. Çalışma masasında bulunabilecek bir şey mi bu? Evet, çalışma masasında olur genellikle. Dışarıda çıkarken yanında al- alınması gereken bir şey mi bu diye soruyor.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Emin değilim yani. Ba- bazen de dışarı çıkarken alırsın yanına. Birine hediye olarak verilecek bir şey mi bu diyor. Evet, verilebilir. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey diye soruyor. Hayır. Genellikle siyah renkli mi bir şey mi diye soruyor.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Emin değilim bu konuda. Ortalama bir mahallede, marketinde ya da manavlarda satılabilecek bir şey mi diyor.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Hayır diyoruz. Kırılabilecek bir şey, bir şey mi diyor. Evet, kırılabilecek bir şey.
Sen dur, sen dur.
Hayır. He.
Kırılabilecek bir şey mi abi?
O kafam dağıldı. Evet. Bu şey pil ya da elektrik ile mi çalışır diyor. Hayır, kalem pil veya elektrikle çalışmaz ki.
Basacağın zaman...
Daha çok kadınlar mı kullanır bu şey diyor. Hayır, erkekler de kullanır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım bulabileceğim mi? Takvimleri. Ha, uçlu kalemle tükenmez kalem yazmış. Bunlar doğru. Bildi bu soruyu arkadaşlar. Biraz
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şişt, bir oyuna daha var mısın?
yirmi yedi tane sorunun ardından bula onda alternatif sorulardan şey yap cevaplardan bulabildi. yirmi yedi tane sorudan bulabildi yani. Saçma sorular bayağı vardı oyunda. Bu kadar. Oyunumuz bu kadardı. Kan- kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve selamünaleyküm.